Herkese merhaba, evrenin enerji atölyesine hepiniz hoş geldiniz. Deste seç yapıyoruz. Bitti mi? Devam mı? Birinci deste ve ikinci destemiz. Şu enerjinize odaklanın, desteğe bir bakın. Bu ilişkiniz bitiyor mu? Devam mı edecek? Karşı tarafın düşüncelerine size karşı bu ilişkiye dair. Birinci deste ve ikinci destemiz. Şu ikinci destemi ben alıyorum. Bakalım ben kartlarımı karıştırırken siz de aklınızdaki kişiye odaklanın. Bakalım bu ilişkide neler olmuş? Öncelikle aslında her şey mutlu ve güzel giderken burada üçüncü kişinin enerjisi var. Üçüncü kişiden dolayı aranızda bir kopukluk olmuş. Peki düşüncesi ne size karşı? Düşüncesinde sizi çok özel görüyor ve İmparatoriçe kartı çıktı. Kararlı. Bakalım neyin kararını almış burada? Aslında şöyle. Bakın Tılsım Kralı, kılıçların kralı çıktı. Burayı aslında daha ağır hareket eden, ne istediğini bilen bir enerji var. Düşündüğü zaman sizinle ilgili karar vermiş. Nedir? Sen bir imparatoriçesin, senden çok etkileniyorum, sen çok alımlısın. Hem enerjiniz, hem sevginiz, duruşunuzdan etkilenen karşınızdaki biri ve sizinle iletişime geçme isteği var. Yani bir şeylerin aslında karar vermiş, farkındalığında olmuş aklınızdaki kişi. Peki duygusal enerjisinde ne var dediğimizde? Duygu enerjisinde güçlü duruyor ve aslında ne yapması gerektiğini bilmiyor. Çünkü burada ilk sizin ana neden olan üçüncü kişi burada da çıktı.
Ya buradaki geçmişten kopamadığı bir ilişki, size mesela sizin enerjinizde net bir tavrınızı görüyor. Siz çok net ve ne istediğini bilen bir enerjide konuşmuşsunuz karşı tarafa. Bir şeyleri başlatma enerjisi var ama bir taraftan da o tahtından kalkamıyor, ne yapacağını bilmiyor. Peki yakın zamanda neler olur? Bu ilişki bitiyor mu? Devam mı edecek? Ne olacak burayla ilgili? O kadar karmaşık ki. Bakın, üçüncü kişinin hala enerjisi burada devam ediyor. Burada ne yapacağını bilmeyen bir kişi var. Bakın. Bir tarafı dengelerken aslında diğer tarafı dengeleyemiyor. Bir tarafınızda sizdeyken güçlü ve çok iyi hissederken mecburi bir diğer tarafa gidiş enerjisi var. Birden fazla düşündüğü sorumluluğu var ve mutsuz oturuyor. Yani diyor ki mutluluğuyla ilgili artık sorguladığı bir süreç. Bakın siz bu şekildesiniz. Karşı taraf böyle. Aşıklar kartı çıktı burayla ilgili. Dengeyi getiremiyor. Sizin buradan hızlı bir beklentiniz varsa bu şu an için gözükmüyor. Çünkü karşı tarafta ne yapacağını bilmeyen bir taraf. Ama size baktığımızda da siz giden taraftasınız. Bakın siz de ketumsunuz karşı tarafa. Giden enerjinde. Yani ya size somut belirgin bir adımla gelecek bir karar verecek, yoksa arkanızı dönüyorsunuz karşı tarafa. Peki ne olur diyelim. Devam mı, bitti mi?
Şu an için kendinizi hani umutsuz düşünseniz de, bir yere varamadığınızı düşünseniz de, burası sonrasında sizin hayatınızda tekrardan hareketlenecek. Tamamlanmak adına, adalet sağlamak adına duygularıyla hareket edecek, duygusal adımlar atacak. Çünkü karşı taraf şu an kendini bitik bir enerjide. Evet, güçlü durmaya çalışıyor ama üçüncü kişinin enerji ve sizin enerjiniz arasında harekete geçemiyor. Eli kolu bağlı, yani kısıtlanmış. Evet, düşüncesinde net sizden etkileniyor. Sizi çok özel görüyor. Ama dediğim gibi de şu an için durağan enerjide ama sonrasında tekrardan gündeminizde bir iletişim, tekrar belki bir araya gelme, o yorgun enerjiden çok hani sanki kendini toparlamış, ne istediğini bilen bir enerji olacak. Ama şu an için durağan enerjide. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda görüşmek üzere. Merhaba ikinci desteği seçenler, evrenin enerji atölyesine tekrar hoş geldiniz. Bitti mi, devam mı? Bakalım aklınızdaki kişiyle bu ilişki bitiyor mu, devam mı edecek? Burada neler olmuş? Karşı tarafın düşüncesi ne? Kartlarımızı karıştıralım. Buradaki kopuk enerjiniz, siz karşı taraftan sürekli, hani sürekli derken hani sağlıklı, hani iletişim, belirginlik sağlamasını istemişsiniz. Ve daha çok karşı taraf kendine odaklı, ya işine odaklı ya kendi dünyasına odaklı. Aslında sen diyorsun ki evet bunu yapıyorsun ama iyisin, rahatsın. Hani burada bir iletişim mi ya da buradaki etken ne dediğinizde karşı tarafın bitik enerjisiyle geliyor size. İşte ben kendimi kötü hissediyorum ya da şöyleyim ya da mızmızlanan, hani şikayet eden, iyi hissetmeyen, yani sürekli size negatif bir enerjisine ve bahanelere sarılan bir enerji var. Ama evet doğru, aslında bunun yerine bu şekilde bu insan. Peki bunu neden yapıyor size? Neden siz bu insanla ilgili istediklerinizi alamıyorsunuz?
Ya burada sessizliği tercih ediyor. Teslim olmama olabilir, zorlanıyor olabilir. Belki yeterince emek vermek istemiyor ya da hani ağırdan alıyor. Zaman süreç olabilir burada. Bir anda kendini koymayan bir enerji, yani daha geride tutuyor ya da temkinli davranıyor aslında. Peki size karşı düşüncesi ne? Düşüncesi de şöyle: şanslı ve sizinleyken böyle iyi hissettiği kader çarkı ve mahkeme çıktı. Bakın 4 tane büyük arkana, kule ve ay kartı çıktı. Burada kadersel bir süreç midir ya da bir olay, yani bir şeyler olmuş. Ya bir eylem, ya bir olay, ya bir etki ya da saklanan bir olay olabilir. Yani bu sanki hani böyle kaçınılmayacak gibi bir kadersel süreç. Hani bu olması gerekiyordu. Yani öyle ki bir anda olmuş aslında. Bir şok etkisi yaratılmış ve kaygı ve korkular başlamış. Peki sonrasında ne olur diyelim? Burada en çok üçüncü kişinin enerjisini veriyor. Kendi dünyasıyla ilgili, ya sizde ya karşı tarafla ilgili. Buranın belki etkisi olabilir. Tüm hayaller, kurulan, belki düşündüğünüz birçok şey aslında istediğiniz gibi ilerlememiş. Üçüncü kişinin enerjisi var. Yani karşı taraf adım atsa bile aslında hani biten bir anda bitmiş. Yine ölüm kartı çıktı burada. Sizin tarafınızda ne oluyor bir bakalım. Sizin enerjinizde bir kararsızlık, yani bir şeyleri başlatıp bir an önce zafer kazanmak, ilerlemek, gerçekten ilerleme enerjisindesiniz. Sonrasında tekrardan karşı tarafa geçememe, yani bir engeliniz var burada. Bir şey başlatıyorsunuz hayatınızla ilgili ama öyle bir eksik kalıyor ki tekrar ne yapacağınızı bilmiyorsunuz.
Ne kadar güçlü dursanız da bir taraftan da üzüldüğünüz bir süreçtesiniz burayla ilgili. Peki aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Aklınızdaki kişiyle şöyle bir şeyleri artık netleşmiş, aydınlanmış, laf, söz, olay neyse her şey aslında açığa çıkmış. Bir takımda baktığı zaman da sizin de eli kolu bağlı olduğunuzu, bir köşeye sıkıştığınızı düşünüyor. Ve özgürleşme ve tekrar hayatınıza sıfırdan bir noktaya gelmenizi istediğinizi biliyor. Size karşı aslında eylemleri olacak. Belirgin sağlamak adına. İletişim çıkıyor çünkü burada. Peki bu aranızdaki ilişki bitti mi, devam mı? Nasıl ilerleyecek diyelim. İletişim olacak, yüz yüze geleceksiniz, yüz yüze görüşmeniz olacak. Yani ama buradaki üçüncü kişilerin ya da çevresel etkenler çok fazla olacak. Yani ne kadar iki taraf da ilerlese de bir taraftan sessiz kalma, gizlenme enerjisi var. Çünkü çevre ve üçüncü kişinin çok fazla etkileri olacak sizin hayatınızda ya da karşı tarafın hayatıyla. Bu durumla ilgili ne kadar istekli veya hareketli olsa da belli bir zaman sonrasında şu an için daha mutsuz ve küskün, duran bir enerji çıkıyor. Yani yakın zamanda evet bir iletişim sağlanacak ama yine sizin yaşadığınız şey neyse burada yine bir dengeler bozulacak. Yine böyle geriye çekilme enerjisi, bakın tekrar duran enerji çıkıyor. Buradaki etken neyse büyük bir ihtimalle bu çözümlenmediği sürece her iki tarafta birbirine karşı eylemsel de olsa sonrasında aranıza mesafe giriyor. Çünkü bu ya çevre ya üçüncü kişilerden dolayı şu an için bir ileri geri şeklinde gidiyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.